Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Birleşmiş Milletler Avrupa Ekonomik Komisyonu'nun Kentsel Gelişme, Konut ve Arazi Yönetimi Komitesi tarafından İsviçre'nin Cenevre şehrinde düzenlenen Belediye Başkanları Forumu'na katıldı. 2023 yılı teması 2030 hedeflerine doğru kentsel yenileme, kentsel dönüşüm olarak belirlenen forum kapsamında Başkan Fatma Şahin dirençli kentsel çevreleri yönelik kentsel yenileme konulu oturumda konuşma yaptı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin burada yaptığı konuşmada Gaziantep'in nüfusu itibariyle dirençli şehir bakış açısının kent için çok önemli olduğunu belirterek şunları söyledi kalkınma yerelde başlıyor, demokrasi yerelde başlıyor. Mali zorlukların iyi yönetilmesi gerekiyor. Kaynakların artırılıp, gelirlerin artırılıp, giderlerin azaltılması ve önceliklerin buna göre belirlenmesi gerekiyor. Bunu yaparken kültür çok önemli. E, göçü yönetirken kültürel kayıplar olmadan insanların geçmişini yaşam hikayelerini koyalım. ama kendimizi yenileyerek toplumu arkamıza alarak bunu yapmamız gerekiyor. Ve gençlik şehir ilerlemesinde önce kendi bünyenizi buna uygun hale dönüştürmeniz ve bununla alakalı çalışmaları yapmanız gerekiyor. Ben bir mühendisim. Ölçmediğiniz bir şey düzeltemezsiniz. Etki analizleri çok önemli. Biz e, ulaşım master planı, imar master planı ile birlikte iklim master planı yaptık. İBR'nin yeşil şehir oldu. Deprem master planında önleyici tedbirleri, şehrin ee, şehir planlamasında yenilenmesinde kuvvetli hale getirdik. Şehir yeşil şehir nasıl olacak? Nasıl sosyal adalet, sosyal barış sağlanacak? Çevresel kalkınma bir bütün olarak bakılacak. Su master planı bu gün ısınmadan dolayı çok daha önemli hale geldi. Bu master planı yaptıktan sonra önümüze gelen bütün sorunlara karşı çok acil eylem planları yapmanız kendi bünyenizi bunu uygun hale dönüştürmeniz, daha da önemlisi toplumu bunu arkanızı alacak şekilde bilgilendirmeniz, yönlendirmeniz e, ve toplumdaki özel e, dönüşümü başarmanız gerekiyor. E, bu da en önemli, yönetilmesi gereken kısımlardan bir tanesi çevresel kalkınma, ekonomi-ekolojiye dönüştürmeniz ve yerel ekonomiyi güçlendirmemiz gerekiyor. Şehirlik sanayi şehri sanayi yeşil şehir ve akıllı şehir hale dönüştürmemiz, yani şehir, şehir UNESCO'nun gastronomi şehri, kültür ve sanatla iyileşip sorunlarımızı çözerken rehabilitasyonu hedeflerimize koyarak getirdiğimiz bir modelin Gaziantep modelinin nasıl toplumda iyileşme yaptığını ve toplumun beraberinde bütünleştirdiğini gördük. Özellikle deprem bölgesinin yeşil ekonomi, ve ekolojik köy üzerinde yeniden planlanır. O bölge fıstığın, zeytinin, üzümün e, ve özellikle biberin ana merkezi. Üniversiteyle toprak analizi yaparak hangi bitki çeşidini oluşturmamız da gerektiğini damlama sulamasıyla verimliliği artırıp küresel ısıtma <laughs> azaltacak sulama projelerini hayata geçirmeyi kullanılan iş makinasında elektrikli ve hidrojenli iş makineleri kullanarak sıfır karbon analizi yapacağımız ekolojik köy altını hazırlamak, kadın kooperatifleri kullanarak kadınlarımızı eğiterek onların verimli bir şekilde burada üretim içinde olmasını sağladık. Çıkan ürünün, organik ürünün e-ticaretle bütün dünyaya satışını sağladık. Yeşil ekonomi için, depremden sonra hızlı iyileşmek için, istihdam odaklı büyümek için, e, odaklı bir, odaklı büyümek için çok önemliydi. Aslında bir de depremde çok sayıda yeni engelimiz oluyor. Yeni bir engelsiz yaşam merkezi açarak oradaki ortez kovetez bölümünü güçlendirerek onları da e, köy yaşamında, ekolojik köy içerisinde onların eğitimini, sağlığını, istihdamını ve ulaşılabilirliğini sağlayacak yeşil ekonomi çalıştık. E, güneş enerjisi burada çok önemliydi. E, biyo, enerji ürettik. Hayvanların atıklarından biyogaz ürettik. Şu an Gaziantep'te 4 megawatt güneş enerjisi üreten biyogaz tesisimiz var. 27 megawatt kendi tükettiğimiz enerji üretecek güneş enerjisi tesisimiz var. Dolayısıyla depremden sonra en iyi yaptığımız işin yeşil ekonomiyi ve ekonomiyi ekolojiye gönderecek istihdam projelerinin ne kadar önemli olduğunu gördüm. Bu yaptığımız çalışmalarda bölgenin kalkınmasında, bölgesel kalkınmada ve mesleki eğilimde de dijital altyapıda, açık veride yeni fırsatlara dönüştü. Bu en iyi yaptığımız iş olarak görüyorum. Özellikle enerji projeleri, yeşil enerji ve su projeleri bizim açımızdan toplam sunanması ve doğrultu sunanması açısından Derinliğin asıl sesinden de yeni başlangıç oldu. Çok teşekkür ederim.